Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Merhaba arkadaşlar, bugün ben kurbağacık çizeceğim ben.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bugün sizlerle birlikte Roblox'un yeni güncellemesine bakacağız.
Selamünaleyküm. Ne yapıyoruz? Yeni güncelleme. Harika.
Artık hani şuradaki şapka yapanlar var ya, bakın mesela örnek veriyorum.
Aa. Aa. Blue'nun şapkası.
Lima Mosca gelmiş, helikopter propeller yapmış. Mesela örnek veriyorum, Lima Mosca bunu yapmış. Sonra da örnek veriyorum, bunu Lima Mosca yapmış.
Yani.
Yani yapabiliyor.
Hı hı.
Şapka yapımcıları artık Roblox'ta karakterler yapabiliyor.
Wow, bu çok güzel bir haber. Yani şu ana kadar sadece şapka yapıp tasarlayarak Roblox sistemine yükleyen tasarımcılar bundan sonra aynı zamanda Roblox'un bedenlerini de yapacaklar. Doğru mu anladım?
Evet.
Oo, mesela bu Black Lemon diye bir tasarımcı bir uzaylı tasarlamış. Ama bu Roblox karakterlerinden çok farklı durmuyor mu sence?
Duruyor ama bu normal bir Roblox karakteri ama Roblox yapmamış.
Roblox yapmamış ama Roblox karakterlerinden daha farklı görünüyor. Yapısı olarak yani kolları, elleri, mesela parmakları da mı var? Bir daha gösterebilir misin onu?
Tabii.
Sanki parmakları da var. Yani Roblox'un parmaklarını biliyoruz. Aa, Roblox'un elleriyle uyumlu. Roblox elleri. Evet.
Mesela örnek veriyorum, şimdi avatarıma geldim.
Aa.
Buradan örnek veriyorum. Mesela bu olabiliyorsun.
Oh. Bu çok kötü bir karakter.
Evet, böyle bir şey olabiliyorsun. Örnek veriyorum. Billy olabiliyorsunuz. Billy en güzel şey.
Oo, çöp adam.
Şöyle yapıyorsunuz.
Eskiden biz onlara çöp adam derdik.
Alta basıyorsunuz. Alta basıyorsunuz. Burada hangi tuşa basıyorsunuz? Neyse. Burada Bob var. Bob olabiliyorsunuz mesela.
Aa.
Detaylı detaylı anlatayım ben bunu.
Tamam, güzel, güzel.
Mesela
Peki seçmek için ne yapıyoruz? 2D demiş. 2D demiş. 2D.
seçmek için Marketplace'e giriyorsunuz veya da kataloğa giriyorsunuz. Buradan karakterler diyorsunuz ve Recently Created ve 0 0. Burada görüyor musunuz?
Oo. Çok değişik karakterler var dostum. Bunlar hep tasarımcılar tarafından yapılan karakterler mi?
Evet.
Aa.
Çok güzel.
Bobby Rainbow. Rainbow karakterleri çok fazla sanki gözüme ilişiyor. Acaba benim mi dikkatimi çekiyor? Ve uzaylı karakterleri çok fazla. Neden bu kadar uzaylı yapıyorlar?
Bak bak. Bobby
Ne Bobby, Bobby, Bobby. Bobby de kim?
Bilmiyorum Bobby.
Yukarı gel, yukarı gel. Dur bakalım neler var.
Yukarı geldim ya.
Rainbow, rainbow, rainbow.
Bu ne yani? Ben buna bak. Buna bak. Şuna bak.
Blue skill.
Bu ne? <laughs> Bu ne?
İskelet.
İskelet de tamam yani ben örnek veriyorum, bu ne?
Aç. Aa, bu dev adam yok gibi.
Örnek veriyorum yani şuna bakın. Çok güzel değil mi?
İskeletlerden bir tanesini açsana. Bakalım onu.
İskeletleri ben de almadım. Mesela örnek veriyorum. Şunu açtım.
Ya dostum. Sen nasıl bir Roblox karakterisin böyle? Bir deri bir kemik kalmışsın. Hiç yemek yemeyen çocuklara ders olsun. Yemeğinizi zamanında yemezseniz işte böyle olursunuz arkadaşlar.
Mesela başka bu.
Şu sarı, sarı Hulk'a benziyor sanki böyle. Yeşil dev var ya, yeşil devin sanki böyle.
Tamam.
Bakalım.
İşte.
Aa, taş adam.
Taş adam değil.
Aa, Stoneman. Oo. Peynir adam. Dostum sen nesin?
Peynir adam da diyebilirsin.
Meteor adam.
Meteor adam değil.
<laughs> Meteor Man.
Sünger.
Süngerman. <laughs>
Heh. Biliyorum çok değişik bir şey ama.
Adı ne peki bunun? Spong GM Bro. Spong neydi? Sünger.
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 Şunu Türkçe'ye çevireyim mi?
Aa, gerek yok. Spong. Zaten sünger değil mi yani?
Evet.
Neymiş? Spor süngeri. Sünger kardeşim. İlginç.
Tamam. Mesela
Güzel, güzel. Başarılı, başarılı.
ben bunu alayım.
Hadi. Aa, parayla mı?
Parasız.
Ah, güzel. İyi haber dostum.
Bedava free yazıyordu ya. Bakın aldım. Aldım. Item on.
Free yazanları seçeceğiz. Dikkat edin, free yazanları seçeceğiz.
Bakın.
Paralı olanlara karşıyız.
0 0 sonra da go diyorsunuz. Burada baksanıza.
Aa, aşağı doğru gidelim bakalım neler varmış.
Bak.
O da ne?
İnek. İnek.
Minyatür Holstein Cow.
Sonra Bob.
Bob mu? Sünger Bob mu?
Sünger Bob değil, Bob.
Bob, normal Bob.
Billy. Billy var.
Aşağıdaki uzaylılara bakalım. Pembe, sarı, kahverengi, beyaz, mor, mavi, kırmızı, yeşil. Oh, çeşit çeşit uzaylı var.
Sonra arkadaşlar bunları test etmek, şimdi de bunları test edeceğiz.
Başka, evet, güzel. Güzel güncelleme. Hadi bakalım nasıl yapacağız onu? Oyunda mı?
Mesela ben Billy'yi seçmek istiyorum.
Bilimi.
Billy çok güzel.
Aa, bence Sünger Adam'ı seçelim. Sünger Adam daha güzel.
Değil misin?
Hadi lütfen Sünger Adam.
Tamam. Herkes biliyor.
Sünger kardeşim.
Herkes Billy'yi çok seviyor.
Herkes biliyor mı?
Herkes Billy'yi çok seviyor.
Aa, kim seviyor mesela?
Herkes.
Aa, gerçekten mi?
Bütün Roblox bak. QuickCraft denilen bir tane YouTuber gelmiş.
Aha. Billy'yi seçmiş.
Herkesi biri yapmış.
<gasps>
Herkesi değil. QuickCraft çok popüler olduğundan dolayı o biri seçince herkes biri seçmiş.
O Billy'yi seçince herkes Billy'yi seçti.
Sonra da bir oyuna gelmiş QuickCraft. Herkes join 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 join. Herkes biri.
Aa, çok itici.
Sonra da Roblox artık error vermeye başlamış.
Oh, bence bir farklılık yapalım ve sünger adamı seçelim dostum.
Şimdi sünger adamı seçeceğiz.
Lütfen sünger var.
Tamam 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 tamam.
Sünger adam.
Tamam.
Lütfen.
Aldık tamam.
Ah, yaşasın.
Sünger adam. Şimdi ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım?
Sünger adamı seçelim. Ne oynayalım biliyor musun? İşte Çılgın Park. Ah, biz ona gitmiştik.
Bu mu?
Evet dostum, çılgın değil.
Daha iyi bir fikrim var.
Orada çılgın değil işte, hazır. O oyunu açabilirsin.
Bence VLM daha iyi.
İşte orada. Aa, Vieland değil.
Bu VLM. <laughs>
Aa, biz oraya gittik biliyorsun değil mi dostum?
VLM'de gittik de VLM çok güzeldi.
Evet, orada <clears throat> nefes kesen, ondan sonra Çılgın Nehir, Fatih'in Rüyası.
Bak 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 bak. Rekord yapıyor burayı değil mi? Bakayım. Ha tamam. Rekord yapıyor.
Fatih'in Rüya.
Bakın arkadaşlar bakın.
Ah, biz tabii oraya gittik ama şöyle bir şey.
<laughs>
Yani nefes kes.
İşte geldik.
Aa.
Neredeyiz?
Sünger miyiz? Süngeriz değil mi?
Sünger yükleniyor.
Pov kamera. Yüz kamerası.
Yüz kamerası daha çekmiyor. Şuna bak. O ne?
Oo.
Ha o bir şey değil.
Oo, kule kule. Büyük kule vardı ya, bir anda yukarı çıkıyordu.
Bak şuna bak. Arkadaşlar.
Çok büyük.
Bu ne?
Biz ona binemedik gerçekte. Gittik ama maalesef arkadaşlar o kadar büyüktü ki nefes kesen adında bir tane tren vardı.
Sünger nerede?
Hızlı tren bu şekilde.
Shockwave. Bunun adı. Ben buradan niye çıkamıyorum?
Dostum.
Bu yükleniyor mu anlamadım ya.
Aa, hayır. Buranın bir çıkış... Aa, çıktın galiba.
Reset yapacağım şunu.
Aa, yapma.
Öldük, öldük sonuçta. Tamam.
Şu an ölü müyüz?
Ya sünger nerede? <laughs>
Göremiyoruz kendimizi yüz kamerasında olduğumuz için.
Sünger yok. Yüz kamerası.
Aa, süngeriz işte.
Ah sünger.
Evet, geldi.
Aa geldi.
Adamım, korkmasınlar mı bizden sakın?
No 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 no. O şuna bak.
Benimle... Aa, girme.
Bu ne?
Parkın içerisine girme.
<laughs>
Dev dönme dolap. Nah, biz gidelim trene.
Tamam.
Trene, trene. Nefes kesene.
Tren hangisi? Tamam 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 tamam.
Nefes kesene. Sünger, sünger, sünger. Zıpla, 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 zıpla.
Şuna bak ya.
Sakın benimle temizlik yapmayın, tamam mı? Ben süngerim diye beni bulaşık temizleyici olarak kullanmayın.
Arkadaşlar.
Adı neymiş? Adı neymiş?
Arkadaşlar.
Adı neymiş?
Gotham City.
Oo. Batman'in şehri.
Galiba.
Gotham City. Girme şuraya adamım.
Süngeriz biz. Sünger.
Tamam.
Gotham City.
Backlot.
Hadi.
Oo, şuna bak.
Hadi girsene. Oradan mı giriliyor?
Oradan değil.
Bilet alalım hadi. Orada. İşte orada, orada, orada.
Oradan girilmiyor. Aa. Benim bildiğim buradan giriliyor.
Dostum bilet almadan.
Oo. Şuna bak. Şu güç görüyor musun?
Aa, çok büyük.
O ne?
Çok büyük.
İşte geldik geldik geldik. Parka geldik, parka geldik, parka geldik.
Bence.
Baba.
Baba, anne kaçın.
<laughs> Babaanne.
Baba kurtar beni. Hı?
Ha? Ne oldu? Abandoned. Buraya girelim.
Bilet almadık dostum.
Bilet almadık da.
Sokarlar mı bizi içeri?
Sokarlar mı? Oh, işte.
Ana!
Tabii gelmesini bekleyeceğiz. Aa dur.
Korkuyorum. Girme.
İşte. Gel, dur geldi mi?
Girme, çarpar.
Çarpmaz. Geldi.
Allah! Öne, öne, en öne. Önünü göremezsin, in aşağı. Önünü göremeyiz, manzara olmaz. En öne. Da! Da! Bo! Ses yok mu? Ses yok mu?
Ses var.
Hadi ses ver. Ses ver bize.
Geliyor.
Bize ses ver adamım.
Dur, dur. Sesi yok.
Oo, yavaş yavaş çıkıyor, yavaş yavaş çıkıyor, yavaş yavaş çıkıyor.
Ama çok hızlanacak.
Aa, dur dostum. Yavaş yavaş çıkıyor.
Sünger olarak çok güzel bir.
Aa, bu işin tek avantajı ne biliyor musun?
Süngerim, süngerim.
İleriye bak, ileriye bak. <coughs> Bu işin avantajı ne biliyor musun?
Ne?
<coughs> Düşersek bize bir şey olmaz çünkü biz süngeriz. <coughs>
Çok güzel şaka. <laughs> O ne?
Hayır.
Hayır, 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 hayır. Dur, dur. Ne oluyor?
Ters döndük.
Bu anı rekord etmek çok güzel. Aa, ne oluyor?
Adamım. Real bunun gerçeği var biliyorsun değil mi?
Aa.
Aa, en büyük, en büyük, en büyük nefes kesen bu.
Gerçekten mi? Ha doğru. Nefes kesen. Arkadaşlar bana yardım edin. <laughs> Ne oluyor?
Aa, önüne bak, önüne bak. Ha, işte bu, işte bu, işte bu.
Oh, geldik. Ha, gelmedik. Geldik mi?
Yeter. Başım döndü. İleri. Ne? Devam mı ediyor?
Yok.
Devam ediyor, olamaz.
Etmiyor. Hayır hayır. Şuradan, şuradan. Bak şuna bak. O daha büyük.
Aa.
Aa, çıkalım şuradan.
Aa.
Sünger adam olarak bile.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Buradan gittim.
Adamım. O. Neye binelim?
Tamam.
Dönme dolaba. Koş, koş.
Dönme dolap. Neresi?
Dönme dolap, koş.
Nerede? Neresi?
Dur, etrafına bak bir önce. Önce sakin sakin etrafına bak. Dönme dolabın yerini bulalım.
Dostum etrafına bak.
Tamam. Oo, bu ne? Sıra yok ama.
Evet, orası sıra ama sıra yok işte dediğin gibi.
Niye ben bu tarafa gelemiyorum?
Yasak çünkü oradan çıkmak.
Aa, buraya da gel. Ha, bu gelim. Tamam.
Oralardan çıkamazsın.
Bu şuna bak. Şu gerçek mi?
Oradan indik aşağı az önce.
O bak şuna bak. Şöyle yapıyor.
O
Bakalım bu bizi nereye götürecek?
devrilmiş.
Çünkü buranın yerini bilmemiz lazım. Dur şöyle.
Adamım, indiğimiz yerden normal çıkacaktın. Sen yoldan değil de kestirmeden gitmeye çalıştın.
Tamam.
O yüzden oyun duvarlarına çarpıyorsun.
Tamam peki. Neyse. Sünger adamı niye deniyoruz ki? Başkası denesek.
Aa, çok güzel. Sünger adamı sevdim ben. Devam et.
Niye geçemiyorum ki? Normalde buraya geçebilsem.
Geldiğin yerden çıkman gerekiyor. O da yorulmuş, yolunu kaybetmiş, bulamamış.
Ha, şu şeyin üstüne gelip şaka şaka.
<laughs>
Böyle bir şey yapmam. Ama tamam da yani.
Hadi geldiğin yere geri dön.
Bir saniye.
Nefes kesenin bittiği yere geri dön. Normal çıkış kapısından çıkmalısın.
İttirmesem olur mu?
Olur tabii, neden olmasın? 3 dolara ettirmem. <laughs> Evet. Geldiğimiz yere geri gidelim. Buradan çıkamazsın. Hayır, buradan çıkamazsın dostum. Nasıl bir yere geldik böyle? Evet, yol dışında hiçbir yerden gidemezsin diyor sana kısaca. Devam et. Hadi dostum, neyin var senin? Devam et.
Edemiyorum ki.
Yapma, yoldan çıkma.
Bak edemiyorum.
Aa, izin vermiyor mu?
İzin vermiyor. Yeniden.
Yapma.
Sünger adam değil. Sünger adam istemiyoruz.
Ne istiyoruz dostum?
Sünger adam istemiyoruz. Biz Billy istiyoruz.
Hadi bir de onunla deneyelim o zaman.
Reset.
Ah, süngerlerin mutfağı.
Sünger adam gitti. Sünger adam gitti.
Nasıl süngermiş bu kapkara?
İşte Billy.
Dönme dolap. Dönme dolap.
Tamam. Dönme dolap nerede?
Tam karşıda.
Burada. Hiç tutmuyor ki. Çok küçük.
Yoldan dışarı çıkma. Yoldan dışarı çıkarsan yine takılırız. <clears throat>
Çok küçük ki.
Yüzden yüz kamerası yap. Dönme dolabı geçtin.
Dönme dolap istemiyorum.
Ah.
Tamam. Bu işi... Oo. Flash Pass de varmış. Ya şuna bak. Görüyor musun?
Dostum az önce bindik ya ona.
Yok o değil. O aynı şey değil. Bak ya şuna bak.
Çılgın Nehir de vardı sanki oyun başlarken.
Çılgın nehir yoktu ya.
Evet gördüm. Ha, acaba başka oyun muydu o?
Aha geldi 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 geldi.
Dönmene gerek yok. Atla oradan. Atla. <clears throat> İşte böyle.
Yuppi. İşte geldik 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 geldik. Tamam. Ne yazıyorlar buraya ya? Tamam. Oo.
Dur.
En öne oturmak çok güzel.
En öne. Evet, en öne.
Billy. Tamam ben bunu başlatıyorum artık.
Hadi. Aa, keşke diğerleri de bilseydi. Çok erken başlattık.
3 kişi yeterli. Tamam bunun böyle yavaş gittiğine bakma. Sonra çok hızlanacak.
Hızlanacak az sonra. Hızlanacak.
Hadi bakalım. Full grafik yapalım şunu. Tamam yapmışız. Dur dur. Şunu rekord yapayım. <laughs> Zaten rekorttayım ama. Şuna bak.
Rekord yapmana gerek yok adamım.
<laughs>
Zaten video kayıtta.
Oo! O neydi?
Başım döndü. Midem bulanıyor. Bunun gerçeğini bilmeyelim sakın. Sakın.
Binelim binelim ya.
Gerçekten mi?
Sakıncası Aa nefes kesen ya doğru. Bilmeyelim.
Bunun gerçeğini bilersek herhalde tek parça çıkamayabiliriz.
Ama yok artık ya.
Alt üst oluyor midem izlerken bile.
Şuna bak.
O da ne?
Şuna bak.
Nefes kesendi galiba o. Aa.
Diğerleri nereye gitti?
Aa.
Diğerleri ölmüş.
Şaka mı?
<laughs> Tek parça çıkmayacaklar zaten.
Şaka mı bu?
Biliyordum.
İniş yerinden çık. Başka yerden çıkma. Yoksa yine aynısı olacak. Hayır. Hayır ya.
Ar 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 ar. Tamam. Arkadaşlar. Buradan çıkalım. Nereye binelim?
Devam et.
Maviye mi binelim? Binelim mi? Maviye binmedik.
Hayır, burada bilelim.
Fast pass. Buradan direkt. Which slide will you ride? Buraya bu taraf mı yoksa bu taraf mı?
Soldan devam edelim.
Sol bu taraf.
Hayır.
Bu taraf tamam.
Evet.
Oo, çok değişik. Enteresan.
En öne.
Ah.
En öne.
Ah. Ah. Gidiyor mu? Gitmesin. Hayır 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 hayır. Götürme götürme götürme. Ben de bineceğim. Hah bindim. Böyle binme mi olur arkadaş?
Oh.
Ah buna ne oldu?
Dostum ne yapıyorsun?
Ah tamam bindim.
Hazır mısın? Diğerleri binsin mi?
Biraz bekleyelim. Binecek varsa. Nereye gitti diğeri? Ha, öbür tarafa mı?
Diğeri uçtu.
Hadi başlayalım o zaman. İki kişi yeter.
Tamam ben. Aa tamam. Bak o bastı ayrıca, ben değil. Hazır mısın?
Hadi. Gidelim.
Eğer tek
Oo.
parça çıkmazsak
Bu çok büyük. Oh, bu çok büyük.
çok büyük benzemiyor. Sesi olsaydı daha iyi olurdu.
Dön dön dön. Evet, keşke ses ekleselermiş. Harika olurdu. Bir de 3 boyutlu gözlükle oynama imkanı olsaydı.
Bizim 3 boyutlu gözlüğümüz yok.
Harika olur. Vardı ama zaten olsa da izleyemezsin. Çünkü bunun da 3 boyutlu olması lazım.
Eklemişlerdi ki zaten. Roblox VR biliyor ki. Roblox VR ekledi.
Ama oyunun da 3 boyutlu olması lazım.
O oyunun da 3 boyut. Aa, tek parça çıkmayacağız galiba. Tek parça çıkamayacağız.
Oy oy oy.
Ah, o neydi?
Oy. Bunun gerçeğini düşünemiyorum bile. O bunun gerçeğini düşünemiyorum. Oy, bunun gerçeğini düşünemiyorum.
Ben şu anda midem bulandı ya.
Kaç saniye. Bir de bu çok uzun. Bir de bu çok uzun değil mi? <clears throat> Baksana bitmiyor bile.
Aynen.
Aman Allah'ım, nasıl bir şey bu böyle? Diğeri çok 30 saniye sürüyordu. Ah tamam, sonuna geldim.
Eğer zıplasak ne olur?
Hayır, zıplama, çıkamazsın, yine aynısı olur. Aa, çok güzeldi ama harikaydı. Tamam.
Tamam.
Çok güzeldi. Böylece güncellemelerimizle birlikte yeni sünger adamımızla bir oyunu tamamladık arkadaşlar. Çok güzeldi, çok eğlendik ama biraz midem bulandı. Çünkü gerçekten nefes kesen, baş döndürücü bir şey.
Benim de.
Bu bölümde yeni güncellemeleri anlattık değil mi?
Size... Evet.
Bir sonraki videoda neyimiz var?
Bir sonraki videoda da sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Sürpriz olsun, tamam.
Bakın.
Neydi bunun adı? Çöp adam mı?
Billy.
Billy. Billy dostum.
Bakın.
Oh, kaplumbağa Billy.
Bu şuna bak. Kaslı. Kaslı bakın. Neyse bugünlük bu kadardı. Bay bay. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi beğenmeyin, paylaşmayın ve abone olmayın. Şaka!
<laughs> Ödüm patlattın ya.
<laughs> Hoşçakalın.
Tamam galiba bu kadar yeter.
Evet, burada kesmemiz gerekiyor değil mi dostum?
Evet. Keselim mi?
Keselim.
İyi misin? Son karar.
Evet.
Tamam, Allah'a emanet.
Dur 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 dur.
Durdum.
Allah'a emanet olun. Kesebiliriz.
Emin misin? Son karar.
Evet.
Tamam. Bu durduruyor.